Arkadaşlar hepinize merhabalar. İnkılap Tarihi dersinde en son Batı cephesini ele almıştık. Batı cephesinde hatırladığınız üzere arkadaşlar bu cephede Yunanistan ile savaştık. Bölgede ilk mücadele eden birliklerimiz düzensiz olan Kuvayi Milliye Birlikleriydi. Sonrasında Kuvayi Milliye Birlikleri ile Yunan ordusunun durdurulamaması üzerine de düzenli orduya bu cephede geçmiştik ve düzenli ordu Batı cephesinde mücadele etmişti. Düzenli ordunun, daha doğrusu Kuvayi Milliye Birlikleri'nin başına Ali Fuat Cebesoy atanmış. Düzenli ordunun başına ise Albay İsmet İnönü atanarak düzenli ordunun komutası sağlanmıştı. Cephede 5 önemli savaşımız vardı. Bunlar 1. İnönü Savaşı, 2. İnönü Savaşı, Eskişehir-Kütahya Savaşları, Sakarya Meydan Savaşı, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi vardı. 1. İnönü ve 2. İnönü Savaşı Yunanlara karşı bir savunma savaşıdır ve galip geldiğimiz savaşlardı. 2. İnönü Savaşı'ndan sonra bir Aslanlar Dumlupınar taarruzumuz var başarısız olan. Sonrasında Eskişehir-Kütahya Savaşları var. Cephedeki ilk ve tek yenilgimizi aldık. Sakarya Meydan Savaşı Batı karşısındaki son savunma savaşımızdır. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ise cepheyi kapatan savaş olarak değerlendirmiştik. Ön bilgileri vermiştik. Birinci İnönü Savaşı arkadaşlar düzenli ordunun ilk başarısı olduğu için TBMM ve düzenli orduya olan güven artmış ve sonuçta da hatırlarsanız arkadaşlar size talim dediğimiz bir kısaltma ya da şifre vermiştik. Talim neydi arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı'ndan da zaferinden sonra yaşanan gelişmeleri talim olarak kodlamıştık. Şöyle hatırlatalım. Teşkilatı Esasiye yani 21 Anayasası kabul edildi. Afganistan'la dostluk anlaşması imzalandı. Dostluk anlaşması imzalandı. Londra Konferansı düzenlendi. Londra Konferansı düzenlendi. İstiklal Marşı kabul edildi. İstiklal Marşı kabul edildi. Moskova Anlaşması imzalandı Rusya ile. Moskova Anlaşması imzalandı. Birinci İnönü Savaşı'nın sonrasında arkadaşlar içeride ve dışarıda bazı gelişmeler olmuştu. Bu gelişmeleri de talim olarak kodlamıştık. Hatırlayın arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı diyelim. Savaşı sonuçları.
Bunları dersimizde ele almıştık arkadaşlar. Tekrardan bir hatırlatma adına bahsetmiş olalım. Sonrasında arkadaşlar 2. İnönü Savaşı yaşanmış. Yine Yunanların saldırısı üzerine bizim verdiğimiz bir savunma mücadelesidir bu. Bunun üzerine 2. İnönü Savaşı'nda kazandık ve bu savaşın sonunda da arkadaşlar neyi yaşadık? İlk TBMM'ye olan güven arttı. Düzenli orduya olan güven arttı arkadaşlar. Pekişti daha doğrusu ve Mustafa Kemal Paşa İsmet Paşa'ya arkadaşlar telgraf çekerek şu meşhur sözü olan Eskişehir'in İnönü ilçesine giderseniz ilçenin girişinde aynen bu söz yazmaktadır. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz demiştir gençler. Sonrasında Aslanlar ve Dumlupınar taarruzumuz var Batı cephesinde. İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra Türk ordusu taarruza geçti ama taarruza geçmeyi için henüz ordunun hazır olmadığı anlaşıldı ve bu taarruzun başarısız olmasından sonra Yunanlar cesaretlenerek 10 ve 24 Temmuz aralarında 1921 arasında düzenli orduya yani TBMM'ye karşı arkadaşlar kesin sonuç almak için saldırıya geçti. İngiltere'nin de desteğini alan Yunan ordusu geniş bir cephe ile düzenli orduya saldırdı. Ve bunun sonucunda arkadaşlar yorgun olan ve Aslanlar ve Dumlupınar taarruzunda başarısız olan ordumuz yenilgi aldı. Bu yenilgi üzerine Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar İsmet Paşa'ya Sakarya'nın doğusuna çekilme emri verdi. Ve Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. Eskişehir Kütahya Savaşları bu cephede aldığımız tek yenilgidir arkadaşlar. Batı cephesinde aldığımız tek yenilgi olduğunu bileceksiniz. Düzenli ordunun 1. İnönü ve 2. İnönü savaşlarından sonraki başarısından sonra bu şekilde yenilgi alması TBMM'ye olan güveni sarstı. Moraller bozuldu. Kütahya, Eskişehir, Bilecik ve Afyon elden çıktı. Yunanlar Ankara'ya yaklaştı. Ankara'ya yaklaştığı için arkadaşlar Yunanlar bir telaş havası oluştu TBMM'de. Hatta meclisin Ankara'dan Kayseri'ye taşınması gündeme geldi bu dönemde arkadaşlar. Sonrasında işte düzenli ordudan geri Kuvayi Milliye'ye geri dönülmesi tartışılmaya başladı. Ve diğer bir sonucu da şudur. Mustafa Kemal ordunun başına geç çağrısı yapıldı. Mustafa Kemal ise arkadaşlar sıkıntının çabuk karar vermemekte olduğunu dile getirerek meclisin yetkilerini 3 aylığına istedi ve Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılmasıyla beraber arkadaşlar Mustafa Kemal Başkomutan meclisin yetkilerini 3 ay süreyle kendisinde toplamış oldu. Hangi yetkileri? Yasama ve yürütme yetkisi direkt, İstiklal Mahkemelerinde de arkadaşlar aracılığıyla da yargı yetkisi tamamen kime geçmiş oldu? Mustafa Kemal'e geçmiş oldu. Erzurum Kongresi'nde askerlik mesleğinden ayrılan Mustafa Kemal arkadaşlar milli iradeyle tekrardan başkomutan oldu. Buraya kadar şöyle bir tekrardan hatırlatacak olursak arkadaşlar. Batı cephesinde dediğim gibi bizim Yunanlarla savaştık. İlk önce savaşan birliklerimiz Kuvayi Milliye, yani düzensiz birlikler. Sonrasında başarılı olmamasından dolayı, yeterince başarılı olmaması durum olmadığı için düzenli orduya geçtik. Düzenli orduda arkadaşlar İsmet İnönü komutan olarak atandı ve cephede 5 önemli savaşımız vardı. 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir, Kütahya, Sakarya Meydan Savaşı ve Büyük Taarruz Başkomutanlık Meydan Muharebesi arkadaşlar. Burada 1. İnönü ve 2. İnönü Savaşı'ndaki başarılarımızdan sonra gençler, Aslanlar ve Dumlupınar taarruzumuzun başarısız olması Yunan ordusunu Yunanlara cesaretlendirmiş ve Eskişehir Kütahya Savaşları'nda büyük bir cephede bize saldırarak bizi yenilgiye uğratarak Sakarya'nın doğusuna çekilmek zorunda kaldık. Bu durum mecliste ve Türk halkında bir telaşa sevk etti Türk halkını. TBMM'ye güven sarsıldı, moraller bozuldu. Meclisin Ankara'dan Kayseri'ye taşınması gündeme geldi. Düzenli ordudan Kuvayi Milliye'ye tekrardan dönülmesi tartışıldı. Mustafa Kemal'e de ordunun başına geçmesi çağrısı yapılarak 3 aylığına bütün yetkiler verilerek, meclisin bütün yetkileri verilerek arkadaşlar başkomutanlık kanunu çıkartıldı. Böylelikle bütün yetkiler kimde toplandı? Mustafa Kemal Paşa'da arkadaşlar, başkomutan olarak bütün yetkiler Mustafa Kemal'de toplandı. Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar iyi bir asker, zeki bir asker, başarılı ve ömrünü askerlik mesleğine adamış bir kişi olarak öncelikle tekalifi milli emirlerini yayınlayarak ordunun lojistik ihtiyacını karşılama yoluna gitti. Ordu yıllardır savaş içerisinde, millet ve devlet arkadaşlar zayıf bir durumda. Bu durumda topyekün bir mücadele gerekiyordu. Topyekün bir mücadeleyi de maddi ve manevi olarak halkı da katmak gerekiyordu. Tekalifi Milliye Emirleri 7-8 Ağustos 1921'de yayınlanan Tekalifi Milliye Emirlerinde arkadaşlar, Milli Emir amaç nedir? Orduya lojistik destek sağlamak, ordunun ihtiyacını karşılamak ve halkı da bu konuda Ordunun yanında yer almasını sağlamaktı. Bu bağlamda gençler Tekalifi Milli Emirleri yayınlandı. Bunlara bir bakacak olursak arkadaşlar, halkın giyim, yiyecek, içecek miktarının %40'ına el konulacak. Yani halkın giyim, yiyecek, içecek miktarı ne varsa %40'ına el konulacak. Taşıtı olanlar, araçları olanlar arkadaşlar ayda 100 kilometre yol yaparak cepheye cephane taşıyacak. Halkın parasının %60'ına el konulacak. Tüm silah ve cephane 3 gün içinde teslim edilecek. Her aile bir çift çorap, çarık ve çamaşırı orduya teslim edecek. Düşünün gençler, ordu bir çift çorap, çarık ve çamaşırı orduya teslim edecek ki halk arkadaşlar, ordunun lojistiğinin ne kadar zayıf olduğunu görün. Demirci, dökümcü, terzi gibi zanaatkarlar ordunun emrine girecek. Akaryakıt, kamyon lastiği gibi savaş malzemelerinin %40'ı halktan alınacak. Eli silah tutan herkes askere alınacak. Teknisyenler kayıt altına alınacak. Gerekli görülen sahipsiz mallara el konulacak. Her ilçede Tekalifi Milliye Komisyonu kurulacak arkadaşlar. Sonrasında bu emirlere uymayanlar istiklal mahkemelerinde yargılanacak maddesi eklendi. Bu bütün maddelerin sonunda ise şöyle bir şey dikkatinizi çekmesi lazım ve dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Bu bütün el konulan malzemeler, ürünler, halktan alınan maddi bütün ürünlerin sonrasında ödeneceği söylenmektedir. Bu neyin göstergesidir arkadaşlar? Demek ki Mustafa Kemal bunları yayınlarken ve bütün yetkileri kendinde toplamışken başkomutanlık yasasıyla arkadaşlar bu zaferi kazanacağına olan inancının göstergesidir. Bunları geri ödeyeceğini söylemesi, ben zaferi kazanacağım ve bunu ödeyeceğim demektir arkadaşlar. Orduya ayrıca lojistik destek olarak başka ülkelerden de destek aldık arkadaşlar. Sovyet Rusya'dan biliyorsunuz birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Moskova Antlaşması'yla Sovyet Rusya ile dostluk ilişkileri kurulmuştu. Maddi yardım, silah ve cephane yardımı yapmıştır Sovyet Rusya. Fransa Anadolu'dan çekilince gençler silah ve cephaneleri Türk ordusuna bıraktı. Hintli Müslümanlar, Azerbaycan ve Kıbrıslı Türkler maddi manevi yardımlarda bulunmuştur. Yani arkadaşlar şöyle bir bakacak olursanız Eskişehir Kütahya savaşlarında yenilen ordumuz Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiş. Bütün yetki Mustafa Kemal Paşa'da toplanarak başkomutanlık yetkisiyle arkadaşlar ordu bağımsızlık için son kez saldırmadan önce bütün lojistiğini arkadaşlar Tekalifi Milli Emirleri ve dış ülkelerden alınan yardımlarla hazırlığa başlamıştır.
Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanması arkadaşlar ve savaşa girilmesi şöyle der arkadaşlar, Sakarya Meydan Savaşı'na yetişmemiştir. Yani Tekalifi Milliye emirlerinden gelen destek Sakarya Meydan Savaşı'na yetişmemiştir ama Büyük Taarruz'da yetişerek Büyük Taarruz'da tam anlamıyla arkadaşlar kaynaklar kullanılmıştır. Böylece arkadaşlar Tekalifi Milli Emirlerini anlattıktan sonra Sakarya Meydan Savaşı'na geçelim. Sakarya Meydan Savaşı bu cephedeki arkadaşlar 1. İnönü, 2. İnönü, Eskişehir, Kütahya ve 4. Savaşımız olan Sakarya Meydan Savaşı'na geldik. Sakarya Meydan Savaşı'nın önemi nedir arkadaşlar? Yunanlılar arkadaşlar taarruz gücüne ulaşamadığı için Türk ordusu son darbeyi vurarak artık TBMM ve Türk ordusunu tamamen yok etmek istemektedir. Sakarya Nehri'ni geçerek Türk ordusuna saldıran Yunanlılar burada arkadaşlar Mustafa Kemal ve ordusuyla karşılaşmıştır. Mustafa Kemal hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır demiştir arkadaşlar. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır diyerek arkadaşlar 22 gün gece gündüz devam eden savaşlarda 13 Eylül 1920'de Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmıştır. Bu zaferin önemi nedir? Yunan ordusu bu savaştan sonra arkadaşlar savunmaya çekilmiş. Türk ordusuysa saldırıya geçmiştir, taarruza geçmiştir. Türk ordusu, Türkler 1863 arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var arkadaşlar. 1683 Viyana bozgunundan sonra gençler, 1683 Viyana bozgunundan sonra başlayan Türklerin savunmasının sona ermiştir arkadaşlar. Yani 1683 17. yüzyılda başlayan, Türklerin 2. Viyana bozgunuyla başlayan savunma pozisyonu arkadaşlar Sakarya Meydan Savaşı'yla sona ermiştir. Türk ordusu ilk defa savunma durumundan taarruz durumuna geçmiştir. Mustafa Kemal'e gazilik ve maraşellik unvanları verilmiştir arkadaşlar. Mustafa Kemal'e gazilik ve maraşallık unvanları verilmiştir. İtalyanlar topraklarının tamamını boşaltmış, İngiltere ile esir mübadelesi yapılmış ve Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra Ukrayna ile dostluk anlaşması yapılmıştır. İtalyanlar arkadaşlar Anadolu'dan çekilen ilk itilaf devletidir.
Sakarya Meydan Savaşı da arkadaşlar İtilaf devletlerinin özellikle görüş ayrılıklarının artmasına ve içeride ve dışarıda bazı gelişmelere sebep olmuştur. Bunlara baktığımız zaman İtalya'nın çekildiğinden bahsettik. İngiltere ile esir mübadelesi yapıldığından bahsettik. Savaşta birçok şehit olduğu için arkadaşlar, savaşta birçok subay şehit olduğu için Sakarya Meydan Muharebesi'nin diğer adı Subay Savaşı'dır arkadaşlar. Unutmayın. Subay Savaşı, Subaylar Savaşı diye bilinen savaş hangisidir? Sakarya Meydan Savaşı'dır arkadaşlar. TBMM ile Kafkas Cumhuriyetleri, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan adına Sovyet Rusya ile arkadaşlar Kars Antlaşması yapılmıştır. Evet arkadaşlar, Sakarya Meydan Savaşı'nı Subaylar Savaşı olarak bilindiğini söylememizde fayda var. Bu savaştan sonra TBMM ile Kafkas Cumhuriyetleri arasında, Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan arasında arkadaşlar Kars Antlaşması yapılmıştır. Kars Antlaşması 13 Ekim 1921 tarihli. Kars Ardahan TBMM'ye, Batum Gürcistan'a verilmiştir. Batum arkadaşlar bildiğiniz üzere Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz olarak biliyoruz. Aras Nehri Çıldır Gölü sınır olacak. Boğazlar açık olacak. Olası bir boğazlar sorunu Gürcistan taraf olacak. Birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. Kapitülasyonlar kalkacak. Kafkas cephesinde genel af ilan edilecek. Gümrük, sağlık, polisiye işlerinde sınırlara kolaylık sağlanacak. Nahçıvan Azerbaycan'a bağlı özerk kalacak. Kars Antlaşması ile arkadaşlar Türkiye'nin doğu sınırı kesinlik kazanmıştır. Yani Türkiye'nin doğu sınırının kesinlik kazandığı savaş Sakarya Savaşı'ndan sonra yaşanan Kars Antlaşması'dır. Daha önce imzalanan Gümrü Antlaşması feshedilmiştir. Kars Antlaşması geçerli olmuştur arkadaşlar. Fransızlarla da Ankara Antlaşması imzalanmıştır. 20 Ekim 1921 tarihli. Ankara Antlaşması ile arkadaşlar Hatay hariç Fransa işgal ettiği yerleri geri verecektir. Misak-ı Milli'den verilen ikinci taviz de Hatay olmuştur. İskenderun ve Hatay iç işlerinde serbest, dış işlerinde Fransa'ya bağlı özerk devlet olacak. Hatay'da resmi dil Türkçe olacak. Caber Kalesi günümüzdeki arkadaşlar Caber Kalesi iki kez taşınmış oldu. Suriye eşmesine taşındı en sonunda arkadaşlar. Caber Kalesi Türklerin olacak ve Türk askeri tarafından korunacak. Saygı karakolu olarak geçmektedir şu anda. Taraflar çekildikleri yerlerde genel af ilan edilecek. Türkiye ile Suriye arasında gümrük sözleşmesi bir komisyon kurulacak. Fransa çekilirse Hatay kendi kaderini kendisi belirleyecek denilmiştir. Ankara Antlaşması'nın önemi de şudur. Fransa TBMM'yi resmen tanımıştır gençler.
TBMM'yi tek başına tanıyan ilk itilaf devleti Fransa olmuştur. Yunanlar taarruz gücünü kaybettikleri gibi İngiltere desteğinde mahrum kalmışlardır. İtilaf devletlerinden TBMM'ye ateşkes ve barış teklifinde bulunmuşlardır. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılması içeride ve dışarıda birçok gelişmeye sebep olduğu gibi özellikle dışarıda arkadaşlar Ankara Antlaşması, İtalya, daha doğrusu arkadaşlar ilk başta İtalya Anadolu'da işgal ettikleri yerden çekilmiş. Ankara Antlaşması yapılmış. Fransa, İngiltere, Fransa TBMM'yi resmen tanımış. Kars Antlaşması'yla doğu sınırımız çizilmiş. Bu gibi yararları söz konusu olmuştur arkadaşlar başarının. İtilaf devletleri TBMM'ye barış teklifinde bulunmuştur. Aslında bu barış teklifinin amacı yine zaman kazanmak, Yunan ordusuna zaman kazandırmak için bir barış teklifidir. Barış teklifi arkadaşlar askeri açıdan Türk tarafı İtilaf Devletleri'nin denetimi altında bulunması bizim tam bağımsızlık anlayışımıza ters olduğu için bu reddedilmiş ve arkadaşlar büyük taarruz ve başkomutanlık meydan muharebesi gerçekleşmiştir. <coughs> 26 Ağustos 1921'de taarruz başlamış. 27 Ağustos'tan itibaren Türk ordusunun üstünlüğünün eline geçirmesi üzerine Yunan kuvvetleri geri çekilmeye başlamıştır. 30 Ağustos 1922 tarihinde arkadaşlar Yunan kuvvetleri tamamen yok edilmiş ve Başkomutan Mustafa Kemal'in doğrudan yönettiği savaşa Başkomutanlık Savaşı denilmiştir. Taarruz devam ederken arkadaşlar İtilaf Devletleri'nin barış teklifleri reddedilmiş. Yunan kuvvetlerinin yeni bir savaş hattı oluşturmasına engel olmak amacıyla Mustafa Kemal Paşa ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyerek gençler Yunan kuvvetlerini İzmir'e doğru kaçarken Türk ordusu 6 Eylül'de Balıkesir, 8 Eylül'de Manisa, 9 Eylül'de İzmir'i geri almış, 17 Eylül'de ise Bandırma'ya ulaşarak 18 Eylül 1922 tarihinden itibaren Anadolu'da artık hiçbir Yunan kuvveti kalmamıştır. Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar dikkat edin bu savaşa Rum Sındığı Savaşı ismini kullanmıştır. Büyük taarruzun sonuçları milli mücadele başarıya ulaşmıştır. Anadolu'da İtalyan ve Fransız işgalinden sonra Yunan işgali de sona ermiştir. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası başarıyla tamamlanmıştır. İçte milli birlik ve bütünlük sağlanmıştır. Türk ordusu Boğazlar ve İstanbul üzerine yürüyünce İtilaf Devletleri ateşkes istemiştir. Ve arkadaşlar bu ateşkesten sonra da Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalanmıştır. Mudanya Ateşkes Anlaşması 11 Ekim 1922 tarihinde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Diğer videomuzda da bu anlaşma, saltanatın kaldırılması ve Lozan Anlaşması'yla devam edeceğiz gençler.